Hmm.
Tamam tamam oturun oturun. <laughs> Ay hocam kızmayın, siz de oturun.
Tamam canım, geç kızım.
<laughs> Ben.
Sevgili çocuklar, arkadaşınız Tuğçe'nin babası hepinizi kayak yapmak için İsviçre Alplerine davet ediyor, gezi düzenliyor yavrum.
Ya.
Hadi ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi beni dinleyin. Ee, telaş yapmanıza hiç mi hiç gerek yok. Çünkü all inclusive. Yani Türkçesi her şey dahil. Dikkatinizi çekerim. Her şey dahil dedim. Herkes dahil demedim.
Evet, çocuklar, evlerinde pasaportları hazır olanlar hemen okula getirsinler. Zira Tuğçe'nin babası hepiniz için vize alacak yavrum. Hayırlısıyla döndüğünüzde de okulumuzdaki klimaları yaptırmış olacağız. Böylece sıcaktan pişmeyeceksiniz, terlemeyeceksiniz evladım.
Hocam.
Babam sağ olsun arkadaşlar. Babam sağ olsun.
Babasını taktırdı. Ee, hocam, Hulki Hoca niye geç kaldı?
Yavrum Hulki hocanız istifa etti.
Ne?
Bunu o istedi ve sanıyorum birazdan gelecek, sizinle son kez vedalaşacak. Arkasından herhalde eşyalarını toplayıp gidecek yavrum.
Benim yüzümden.
Ayşegül, daldın gittin.
Ay dalar gider tabii. Ben İsviçre Alplerinde babamın bin dört yüz avroya İsviçre'den aldığı kayak takımıyla senle böyle karşılıklı çakkıdı çakkıdı kayak yaparken Ayşegül bırak kayağı bir çift eldiveni bile olmadığını hatırlayıp İstanbul'daki evinde nasıl kös kös oturacağını düşünüyor. <laughs>
Hocam!
Ay, söyle yavrum.
Hocam! Sırf Tuğçe'nin babası okula klima taktıracak diye mi kabul ettiniz bu teklifi?
Tabii ki yavrum, ben sadece sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Bak benim odamda klima var ama siz sıcaktan pişersiniz diye dert ediyorum evladım.
Ha, yani okulun havalandırma sorunu çözülse bu teklifi kabul etmezdiniz değil mi?
Tabii ki yavrum, tabii ki, tabii ki.
Ha, güzel.
Yavaş koş yavaş, çok sıcak kızım, kapıya kadar maazallah erirsin. Ay.
Seviyor, sevmiyor. <laughs> Seviyor, sevmiyor. <laughs> Seviyor.
Alo. Aldın mı? İyi güzel. Hah, tam zamanı gel.
Selim beni seviyor.
Aa, ay hayatım. Ay canım ya ne zahmet ettin. Ne gereği vardı ya?
Öyle işimden geldi. Bir tanem.
Ay canım benim. Şimdi bunlar kokuyorlardır da bir koklayayım. Oh mis mis. Bir de pahalı kokuyorlar. O yüzden seni bir öpeyim. <laughs> Ay bakın arkadaşlar görmediyseniz şöyle göstereyim çiçek. Pahalısından. Çok güzel.
Ne koydun bunun içine manyak? Gel buraya. Ne koydun bunun içine? Ha? Ne koydun? Var ya hani seviyeli böyle çok aşkla yoğrulmuş bir ilişkimiz vardı, hatırlıyor musun? Ha? Artık yok, bitti. Manyak. Seni psikopat. Psikopat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.